Merhaba arkadaşlar. Şuraya biz odama yapıştırıcı aldık. Anneye de aldık arkadaşlar. Şuraya böyle yapıştırıcımız. Gördüğünüz gibi. Sen de bak. Katlanmasın diye bu sulu, anneme suluğunu
Söyle söyle kızım.
koyduk. Benim suluğumu koyduk ve güzel haline bakın sence arkadaşlar.
Şimdi bunları duvara yapıştıracağız değil mi?
Evet ama tavşan benim çok seviyorum. Tavşan da seviyorum, kedi de seviyorum. Bütün hayvanları seviyorum. Ve gökkuşağı da seveyim. Evet ama pembeyi. Baba bu kırmızı mı?
Evet kızım.
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Arkadaşlar.
Güzel olmuş.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çak o zaman.
Değil mi arkadaşlar? Yeah!
Durduruyorum.
Dudu. Kalp.
Kalp yap, durdurayım hadi. Güzel kalp yap hadi. Ayağa kalk öyle yap.